Ne yapıyorsun, Maviye mama mı yediriyorsun sen? Aferin sana.
Bu erkek gibi ama
Karnı mı acıkmış?
erkek gibi diyor ama ağzını açmıyor.
Hmm.
Böyle yiyor.
Karnı dok demek ki.
He, gel sana yemini göstereyim, bir şeylerini göstereyim gel.
Neyi göstereceksin?
Yemini bir şey göstereyim gel. Gel.
Yok yok, gel gösterme gel. Gel. Bak.
Bu benim, dur.
Aa, çin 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 çalıyor bak.
Bu da benim şey ilaç için diye, bu da benim ilacım için diye.
Evet. O da senin mutfağın mı?
He, bu da benim mutfağım.
Sıkıldı bizden artık Mavi, gidiyor herhalde.
He, sıkıntı.
Gidin başımdan diyor. Gidin başımdan yav diyor. Yatacak uyuyacak mı ne?
Bunu sadece bir yiyişi yok ki. Sadece yerde uyumak istiyor. Çok uykusu geldi.
Uykusu mu gelmiş?
Sana da emekli çorba yapayım mı?
Hmm.
Daha iyi.
Tamam, bana da ekmekli çorba yap. Peki.
Ben sadece bir ve karışıtı böyle yapıyorum.
Tamam. Sen mama yapmayı seviyor musun? Peki.
Ben sana yediğim. Gel otur.
Oturayım mı? Mavi de bak hele bize bakıyor. Bak hele beni sevin diyor bak. Gel.
Bak şöyle şöyle yap.
Beni diyor sevin yav diyor. Evet. Bak beni sevin diye yatıyor Hatice. Sev sev aferin kızıma. Benle diyor oynayın diyor Hatice.
Bak ben nasıl yapıyorum? Yanına nasıl yatıyorum? Şöyle yatıyorum.
Yat bakalım. Hmm. <laughs> Aha yemeğe döktü.
<laughs>
Hadi gitti yemek.
Bir daha da yapayım.
Bir tane daha yap. Şu önden de. <laughs> Bak beni.